Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size eski araba neden alınmaz? Bizzat başıma geleni şimdi söyleyerek arkadaşlar cevap vereceğim. Çünkü sanayiden geliyorum beyler. Bizim yeğen gitmiş 100 bin liraya bir tane Renault 11 <coughs> Flash almış arkadaşlar. Sinirden patlıyorum şu anda. Benim de haberim yok. Araba baskı balata yemiş. Usta 20 bin lira para istemiş bundan. Parası da çıkışmamış. Beni aradı, abi bir gelebilir misin? Acil bir şey. Lan oğlum söyle. Yok abi acil. Lan oğlum söyle. Abi gelsen de ondan sonra söylerim. Gittim ki yanına. Abi benim param çıkışmadı. Usta da bunu bırakmamış tabii. Parayı getiririm demiş. Kimliğimi bırakayım demiş. Bilmem ne demiş. Ivır demiş, zıvır demiş. Bir sürü adam da haklı. Bizim bu haksız arkadaşlar. Arabasını aldık şimdi. Eve doğru gidiyoruz. Dedim ki buna niye götürmedim benim kendi ustama. Ben parasını şey yapardım. Neyse konumuza geçelim arkadaşlar. Eski araba neden alınmaz demeden önce şunu söylemek istiyorum size. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür yol sohbeti videoları geliyor her cumartesi sabahı olduğu gibi. Bu cumartesi sabahının konusu da sanayilerin pahalı olması. Akşamları saat 8.30'da canlı yayınlarımız var arkadaşlar. Canlı yayınlarıma katılarak bana almak istediğiniz arabalar hakkında ilan numarası gönderebilirsiniz. Nasıl araba ve alınır mı diye yorum yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu videoya yapacağınız bir beğeni, bir yorum, bir hype puanı bana destek vermenize yeterli olacaktır. Şimdi beyler konumuza döneyim. Bizim bu gidiyor 100 bin liraya bir tane 1.7 flash alıyor. Tamam mı? Araba hoşuna gidiyor, hızlı gidiyor. Videolardan da izledim abi diyor. Sen diyor bu araba uçar dedin diyor. Çok hızlı gider dedin diyor. Ben sana al mı dedim oğlum dedim. Bu arabayı git de ben sana al mı dedim. Arabanın ben fabrikadan çıkıştaki özelliğini anlatıyorum dedim. Ki dedim zaten senin gibi bir adam bu arabayı almasın da dedim. Ondan sonra bu durdu arkadaşlar. Arabası almış. Pazartesi günü almış arabayı, Renault Flash'ı 100 bin liraya. Sanayiye yolda kalmış, vites geçmemiş. Sanayiye gitmiş, baskı balata bitmiş. 100 bin liralık arabanın baskı balatası ne kadar biliyor musunuz beyler? 20 bin lira değişimi. Lan 5'te 1 parası arabanın baskı balata. Arabalar, eski arabalar neden satılmıyor? Mantıken bir düşün bakalım neden satılmıyor? Gerçi bizimkinde onu algılayacak beyin yok da. O beyin bunda yok zaten. Hasta hasta kalktım yatağımdan, sanayiden adam topluyorum. Neden satılmıyor eski arabalar? Millet zaten sanayiyle uğraşmak istemediği için eski arabaları almıyor artık. Adam niye gitsin ki sanayiye? 100 bin araba alacak, her sanayiye girip çıkmasına senin gibi 20 bin lira para verecek. Alır mı adam, manyak mı?
Boşuna demiyorum ben. 15 yaşındaki üstündeki arabalar satılmıyor. Millet sıfıra yöneldi. Ondan sonra sıfır almasının sebepleri sanayi fiyatlarının pahalı olması, piyasada temiz araba olmaması. Herkes arabasını kime sorsan arabası cıncık gibi arkadaşlar. Kime sorarsanız sorun pıtır pıtır herkesin arabası. Abi adam dedi ki daha yeni değişti baskı balatası. Sordum ben dedi. Adama sormuş. O adam da inşallah bu videoyu izliyordur. Aldığı adama sormuş. Daha yeni değiştirdim yeğenim ben demiş, hiçbir şey yapmayacağım. Marşa basıp gideceksin demiş adam buna. Gittin mi marşa basıp? 20 bin lira şey yaptın. Zaten asgari ücretle çalışıyor. Abi diyor maaş alınca ben sana vereyim. Lan zaten 22 bin lira para alıyorsun. Neyini bana vereceksin 20 bin liranın bir kerede? Benim de arabam olsun, benim de şeyim olsun. Herkesin arabası her gelirine göre. Paran yetmiyorsa almayacaksın arabaya. Bizim ülkemizde araba her zaman lükstü kardeşim. Her zaman bizim ülkemizde araba lüks. Vergisi bile öyle ya. Özel tüketim vergisi. Düşünsene bak, özel tüketim vergisi. Yani lükslük vergisi bu ya. Ne oldu? 100 bin liraya araba aldın, 20 bin lira baskı balata geldi daha 3 günde. Sen bir 3 gün daha bineceksin o arabaya. Yarın triger sıyıracak. Bir 3 gün daha bineceksin, bilmem elektrik arızası verecek. Araba sana gelecek bir ayda 200 bin liraya. Kredi çekeceksin ondan sonra. Ödeye şey yapabilmek için, ustanın parasını ödeyebilmek için. Battıkça batacaksın. 100 bin liralık araba gelecek sana 300-400 bin lira kredi borcuyla birlikte. Araba da elinde kalacak. Eski araba neden alınmaz biliyorsunuz mu arkadaşlar? Tek ve net benim demek istediğim bu. Bugün bak canlı benim kendi yeğenim, öpözü yeğenim, amcamın oğlu. Dövsem orada var ya elimde kalacaktı. Dövsen de ölmez, sövsen sövülmez milletin içinde. 100 bin liralık araba, baskı balatası 20 bin lira. Adam girmiyor artık. Kimse eski arabayı almak istemiyor. Derdiyle uğraşmak istemiyor. Eski araba emin olun sıfırdan daha pahalıya geliyor arkadaşlar. 300 bin aldığınız bir tane eski D segmenti. Lütfen beni yanlış anlamasın. Bir Opel Vectra B kasa, uzay kasa. 300 bin liraya alırsın. Klima var, ABS var, her şey var. Bir yıl içinde sana o araba 0 EG parasına denk geliyor hemen hemen. Elektriğiydi, şuydu, buyuydu. Bitmiyor derdi ya. <coughs> Boğazım ağrıdı lan. Dedim ki oğlum alma araba. Bana sordu abi ne alayım. Alma oğlum dedim. 100 bin liraya araba alma dedim ya. 50 defa yalvardım. Gitmiş yine almış bir tane flash. Neymiş de şeye gidecekmiş. İşe giderken falan üşüyormuş otobüste dolmuşta beyefendi. Ayakta gidiyormuş o kadar milletin içinde otobüste dolmuşta. Sıcacık kendi arabasıyla gidecekmiş. Gittin mi kendi arabanla? Gene otobüsle gidiyorsun, gene otobüsle gidiyorsun. Bir de borcun içine giriyorsun akşama kadar.
Bunları hiç demiyor. Arkadaşlar bakın, eski araba almayın. Çok eski arabalara girmeyin artık. Sanayi müthiş pahalı. Eskiden mesela Tofaş bozulurdu beyler. Ucuzdu parça. İşçilik o kadar pahalı değildi. Can yakmazdı işçilik. Şu an ustalar eline 5000 liradan aşağıya iş yapmıyorlar. Bak benim WhatsApp grubunda da görüyorum beyler. Benim YouTube'un, benim bu kanalımın WhatsApp grubu var arkadaşlar. WhatsApp grubunda da görüyorum. Adam diyor ki baskı balata değiştirdim, 60 bin lira verdim diyor. Bilmem ne marka arabaya. Ya bunlar az paralar değil ki. 3 tane asgari ücret demek. Bir tane kötü 100 bin liralık Renault Flash'ın baskı balatası 20 bin liraya değiştirmişler arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Sıfır her zaman arkadaşlar daha avantajlı. Özellikle paranız yoksa, illa araba şart değilse, arabayı nasıl alın biliyor musunuz eski arabayı artık? Şu saatten sonra. Bir hastanız olur, postanız olur. Sürekli onu hastaneye götürüp getirmek ihtiyacı duyarsınız. Otobüs, taksi dolmuş artık uğraşamaz olursunuz. Hastaneye götür getir, o da mecburiyetten. Ama yok ayağımı yerden kessin. Bizimki gibi böyle otobüste gidiyorum, soğukta sıcakta ayakta gidiyorum işe. Ondan sonra rahatım yerine gelsin, sıcacık kendi arabamda geleyim. Usta seni bir ısıtır sıcacık. Sanayide sobanın yanında. Yağ atar bir de içine, yanık yağı yakar. Sanayide bir ısınırsın sobanın için yanında. Öyle bir güzel ısıtır ki usta seni. O 20 bin liraya patlar o bir saatlik ısınma sana. Bunları hiç diyen yok. Yani bu şekilde araba alın arkadaşlar. Bunun dışında araba almayın. Eski arabaları. Herkes ister. Ben de isterim. Kim istemez ki arabası olmamasını? Ben araba istemiyorum diyen var mı arkadaşlar? Yorumlarda bir yazsın ya. Ben arabam olmasını istemiyorum diyen var mı? Veya arabasız adam keyfinden mi arabasız? Arabasız adam, parası olmayıp da arabasız adam şundan şey arkadaşlar. Benim sanayiye verecek, eski arabaya tamirine verecek param yok. Enayi gibi her ay taksit öder gibi, sıfır araba taksiti öder gibi 20 bin lira 30 bin lira sanayi parası ödüyorlar. Araba hala 100 bin lira, hala 100 bin lira. Neyse beyler, bu videomuz da böyle olsun. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir yol sohbeti videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.